Şu anda Villa Bebek'in önündeyim. Burası Bebek merkezine hemen yakın, Aşiyan'la Bebek arasındaki yolda bir yol yalısı ve Bebek'e gelen herkesin de göz bebeği olan bir e, yapı. Çünkü ben ne zaman gelsem buranın fotoğrafını çeken birine rastlıyorum açıkçası. Villa Bebek bin dokuz yüzlerin başında inşa edilen fakat günümüze orijinal haliyle ulaşamamış bir yapı. Bunun da sebebi seksenli yıllarda buradaki bir yol yapım sırasında binanın beş altı metre olduğu yerden geriye çekilme zorunluluğu olmuş. Ee, ve o yüzden de bina yıkılarak e, tekrar doksanlı yıllarda e, yenisi yapılmış. Bu gördüğünüz yapı da aslında yeni e, ve orijinaline uygun şekilde yapılan hali. Ama eski fotoğraflarında gördüğünüz orijinal yerinden beş altı metre kadar geride. Bebek'e geldiğinizde, e, burada sahilde bir yürüyüş yaptığınızda bu yapıyı görmemeniz olası değil.